Sevenler için Dev kulüp Ajax'ı izleyeceğiz. Statta inanılmaz bir atmosfer var. Gördüğünüz üzere karşılaşma başladı. Ajax Galatasaray'a karşı ve müdahale etmeyi başardı. Tehlikeyi uzaklaştırmayı başardı. Bergkamp, Roberto Carlos içeri sürmeyi denedi. Çok güzel kullandı. Top ağlarda. Sonsuz nitelikte bir gol. Savunma sanki hiçbir şey görmemiş, hiçbir şey beklemiyormuş gibiydi. Kazanacaklarını öğrendiğinde kaldılar. Galatasaray bunu beklemiyordu. Orası kesin. Şimdi ne yapacak? Hiç düşünmeden uzaklaştırdı. Ve top boşta kalıyor. Cannavaro topu uzaklaştırmayı deniyor. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Şutu gönderdi.
Çok güzel bir gol.
Durum eşit. Her şey bir anda oldu.
Evet, geri düşünce nasıl başardılar?
Çok güzel, muhteşem, büyüleyici bir an.
Şiir gibi resmen, değil mi? Topun en doğru yerine, en doğru açıyla vurması inanılmaz.
Gol şansı. Mükemmel bir kurtarış. Top füze gibi geldi, füze. Konuşmak için belki çok erken ama şimdilik birbirine çok yakın iki takım izliyoruz. Hücumun sonunu izledik. Güzel başlamıştı ama bitti bile. Yakalayabilirse enfes bir fırsat. İşte şut! Büyük farkla dışarıda.
Taktiklerine güvenen bir ekip.
Messi harika oynadı. Gullit! Gol! Galatasaray'ın golü! İnanılmaz bir vuruştu. Kırdı geçirdi resmen.
Zorlanmıyormuş gibi mi görünüyor yoksa bana mı öyle geliyor? Muazzam bir yetenek ve soğukkanlılık ortaya koyarak enfes bir gol.
Bergkamp! Tehlike şimdilik geçti. Hakimi. Kovacic. Evet, şimdi Cruyff. Messi. Gullit. Güzel mücadele etti. Thuram. Çok yerinde bir müdahale oldu. İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Gullit. Mbappe. Messi. Güzel okudu. Bergkamp güçlü ve kararlı. Muazzam bir savunma izliyoruz. Messi. Mbappe. Roberto Carlos topu uzaklaştırıyor. Evet, topu kim alacak? Müthiş mücadele. Harikaydı. Keskin hamlelerle çok iyi koştu. Ama savunma hattında duvara tosladı. İyi okudu. Tam da bunu bekliyordu.
Messi topu korumakta görevliydi ama sıkı bir takip altındaydı.
Güzel oynadı. Bergkamp. Devre arası yaklaşıyor. Öndeler, yüzler gülüyor. Güzel oynadı. Kovacic. Ard arda enfes paslar. Fırsata dönüşebilir. Karşı atak geliyor. Değerli bir fırsat.
Bir anlığına farkındalığını yitirip at gözlüğü takmış gibi. Kafasını kaldırıp etrafındaki seçenekleri göremedi.
Mbappe! İşini güvenceye almak istiyor. Cruyff. Pas isabetsiz. Ve top ortada. Kovacic. Bergkamp. Şut çekiyor. Top boşta. Bakalım ilk kim yetişecek? Thuram topu uzaklaştırdı. Roberto Carlos. Bergkamp. Cruyff. Büyük şans. Güzel denedi. Her şey farklı olabilirdi. Muhtemelen bu yarının son fırsatı. Top uzaklaştırıldı. Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz. Son golle beraber öne geçmeyi başardılar. İlk 45 dakika tamamlandı.
Bu maçı tarif edebilecek kelimeleri bulmakta inanın güçlük çekiyorum. Ne desem ne söylesem yine de az kalır. Bırakın istatistikleri bir kenara ve şu görsel şölenin tadını çıkarın.
Devreyi tamamlıyoruz. 2-1. Ve ikinci yarıya başlıyoruz. Devre arasında iki tarafta da değişiklik yapılmadı. Harika bir pozisyon. Messi! Tehlike bir kez daha. Etkileyici bir gol. Kendilerini iyice rahat bir pozisyona yerleştiriyorlar. Beklediğimizi bulduk. Kaleciyi alt etti.
Peki bu sakinliğe ne diyeceksin? Kalecinin dik durarak baskı kurmaya çalıştığını hep birlikte gördük ama eforları hiçbir işe yaramadı.
Galatasaray farkı ikiye çıkararak ciddi bir üstünlük kurmayı başardı.
Her şey plana göre gidiyor. İdari kadro için standart bir gün. Yani en azından biri için.
Neymar ön sezilerini devreye sokuyor. Gullit el vurdu gönderdi. Durdurak bilmiyorlar. Şu neşeye baksana. Futbolu işte bu yüzden seviyoruz.
Topu kaptırdığında böyle yakalanma ihtimali ortaya çıkıyor işte.
Evet, hat-trick yapan topu eve götürür.
Maça kendi imzasını atmayı başardı. Gollere doymak bilmiyor.
İyi vurdu. Neymar ve gol! Atıyorlar, attıkça atıyorlar. İyice alıştılar.
Kalecinin durumu biraz üzücü. Bana sorarsan görmesine engel olundu. Yine de başarının hakkını vermek lazım. Zor bir hedefe inanın.